Elbistan Belediye Başkanı Mehmet Gürbüz, depremin merkezi Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde afetzedeler için yapımı süren toplu konutlarla ilgili bilgi verdi. Vatandaşlar için ilk etapta oluşturulan dört bin on iki konutun yapım çalışmaları sürüyor. İnşaatın yüzde yetmişi tamamlanırken Kasım ayında ilk hak sahipleri evlerine kavuşacak.
Elbistan depreminin üzerinden beş ay gibi bir süre geçti. Allah'a hamdolsun devletimizin desteğiyle arkamda gördüğünüz binalar yükselmeye başladı. Yaklaşık yirmi bin bağımsız bölümümüzü kaybettik biz Elbistan'da. E, dört kişilik ortalama bir aile olarak düşünseniz yaklaşık seksen bin nüfusun barınma alanının yenilenmesi gerekiyor. Dolayısıyla hızlıca bunların tamamlanması gerekiyordu. Ee, Çevre Şehircilik Bakanlığımız, e, TOKİ, İller Bankası, Emlak Konut yetkilileri geldiler. Depremin hemen ilk anlarından itibaren en sağlam zeminler tespit edildi. Temeller atıldı. Bugün hamdolsun yaklaşık yüzde yetmiş oranında bitmiş binalarımız var. Ee, Kasım ayı gibi biz inşallah e, bunların bir kısmının teslim edilmesini hedefliyoruz.
Kara Elbistan Mahallesi'ndeki çalışmalara da değinen Gürbüz, alanda dört bin on iki bağımsız konutun yapıldığını kaydetti.
Mahallemizde yaklaşık dört bin on iki konutumuz, e, bağımsız bölümümüz yenileniyor, yapılıyor. E, El-, Elbistan'da toplamda e, yaklaşık on bin bağımsız bölüm TOKİ tarafından yapılacak. Tabii bu e, çok katlı binalarımız. Diğer taraftan kırsal mahallelerdeki yaklaşık sekiz yüz adet konutumuz hızla ilerliyor. Orada da yaklaşık yüzde ellilik bir e, orana ulaştık. E, bir kısmı Kasım'dan itibaren vatandaşlarımıza, hak sahiplerimize burada teslim edilecek. Arkasından önümüzdeki yıl altıncı aya kadar Elbistan'da e, şantiyesi kurulup temeli atılmış tüm yapılar, e, toplu konutlar teslim edilmiş olacak.